Herkese merhaba. Açalım mı fincanımızı? Bakalım kimlerin enerjisi bizde tuttu? Kimler ben bu fincanın içindeyim bugün diyor. Ormanlarımız İzmir'de, Türkiye'nin birçok yerinde böyle cayır cayır yanarken yüreğimiz yanıyor tabii ki. Allah bizi böyle felaketlerden korusun, ülkemizi korusun. Eğer kötü niyetle yapılan bir şey varsa Allah fırsat vermesin ya Rabbim onlara. Evet, Rabbim onlara fırsat vermesin. Şöyle bakalım şimdi. Bir sanki ayak parmağınızın üzerinde sıçramışsınız. O kadar güzel bir sıçrayış var ki, balerin gibi. Hayat böyle sanki su gibi akıyor, güzellikler dolu. Çok güzel bir kısmete sıçrıyorsunuz siz. Yani ağzınızı açmışsınız, elleriniz doluyor, ağzınızı açmışsınız, öyle de kısmetler geliyor. Maşallah çok güzel kısmetleriniz var. İnanın kuğu gibi süzülüyorsunuz. Böyle bir balerin gibi süzülüyorsunuz. Bu kısmete böyle çok sakin gidiyorsunuz. Hiç telaş yapmıyorsunuz. Ve bu kısmetinizi siz kazanıyorsunuz, elinize geçiyor. Bazen çok öfkelisiniz. Mesela günün bir sabah saatinde bir sinirleniyorsunuz. İşte efendim öğleden sonra gülüyorsunuz. Yok akşama başka türlü bir ruh halindesiniz. Dalga dalga bir ruh haliniz var. Sizin aklınızı taktığınız, kafanızı taktığınız, çok böyle yoğunlaştığınız şeyler var. Fakat kimseyle paylaşamıyorsunuz. Zaten bazen şöyle mesela birileri tarafından şöyle bir kenarda tutuluyorsunuz. Çok umursanmıyorsunuz. Onların istediği kadar bilgilendiriliyorsunuz. Fakat en çok bilgi sahibi olmanız gereken de sizsiniz gibi. Hani yola çıkacakmışsınız fakat size en son söyleniyor. Mesela misafir gelecekmiş, size en son söyleniyor. Ya da böyle bir şey olacak, yani hep birlikte bir şey yapılacak, size en son söyleniyor. Siz şöyle bir kenarda tutuluyor gibisiniz ve çok üzülüyorsunuz. Ama siz bir ara bir patlayacaksınız gibi görünüyor. En her şeyden haberi olması gereken siz, her şeyi planlayıp zeminini hazırlayan siz ve sizin mekanınızda, sizin ortamınızda en sonda sanki böyle artık sizi devre dışı bırakmak isteyen insanlar var. Bunlar da kimlerdir? En yakınlarınızdır mutlaka.
İki kişi bir yerde böyle oturmuşsunuz. Nasıl biliyor musunuz? Bir nargile başında diyebilirim. Belki bir semaver başında diyebilirim. İki kişi, iki kişi siz çok güzel şeyler konuşuyorsunuz. Bu kadar dışa itilmişliğe rağmen bir takım şeyler sizle yürüyor. Ve sizle halloluyor. Esas bazı şeylerin ana fikri de, teması da, her şey de sizsiniz. Siz olmayınca yapılamayacak şeyler var. Ve sanki böyle iki kişi durmuşsunuz, oturmuşsunuz, işte dedim ya, bir nargile başında ya da bir semaver başında güzel konuşmalarınız ve güzel hallettiğiniz işler var. Belki birisinin evlilik işini bile kotarıyor olabilirsiniz. İsminde V harfi olan, Y harfi olan Van, Yozgat ve Trabzon. Bu kişiler ayrı ayrı kişiler. Bakın birinin isminde T harfi var. Birinde V harfi var. Birinde Y harfi var. Bunlar ayrı kişiler. Hepsi aynı ismin içinde değil. Bunlar böyle sanki en büyüğü V gibi. Bu isminde V harfi olan birinin bir müdahalesiyle bir araya gelecekler. Bunlar bir araya gelecekler. Belki bir küslükleri, belki dargınlıkları, bir şeyleri var. Fakat bunlar kısa sürede Allah hayırlısıyla nasip etsin bir araya gelecekler. Güzel bir buluşma olsun inşallah. Bir şeyi böyle sanki bir ok misali göndermişsiniz. Fakat okun arkasına da uzun bir ip bağlamışsınız. Ok ne kadar giderse, gitmek isterse istesin ama ipleri sizin elinizde. Yani sizden uzaklaşıp gidemiyor birisi. Gitmek istiyor, yapacağı şeyler var fakat ipleri sizin elinizde. Kendinizi ona göre hazırlamışsınız. Şimdi bir böyle bir kutlama var, bir müjde var, bir şey var, bir kalabalık birliktelik var ama o kalabalık birlikteliğin içinde, bu kalabalığın içinde iki kişi sanki etraflarında hiç kimse yokmuş gibi kendi dünyalarında. Belki bu kutlamanın başrolünde gelinle damat vardır ama belki de bu kutlamanın başrolü bile değil. Bir kenarında, bir yok yerinde, bir böyle en yalnız kalınacak yerinde, kafa olarak da yalnız kalınacak yerinde başka bir iki kişi vardır. Sanki böyle birbirlerini çok seven, yeni kavuşmuşlar gibi, uzun süredir ayrılar gibi, yeni kavuşmuşlar gibi iki kişi etrafındaki hiç kimseyi görmüyor.
Çok güzel böyle kafa kafaya vermişler. Hiç kimseyi görmüyorlar. Evet, güzel güzel bir topluluk bu. Bir kuş kanatlanmış. Bu kuş çok çabuk gelecek size. Öyle çabuk geliyor ki bu kuş. Size bir müjde getiriyor. Mesela siz önden bir kötü haber almışsınız. Bir şey almışsınız. Belki böyle bir gazete haberinden kötü bir haber almışsınız. Belki televizyondan. Ama bu kuş kanatlanmış ve size çok güzel bir müjde getiriyor. Ve haber olarak da güzel haber getiriyor size. Bir erkek var. Erkeğin dizlerinde problem var. Ama böyle her şeyi yaparım gibi, her şeyi yapabilirim gibi ayakta. Nasıl böyle kendine o kadar güveniyor ki sanki dizlerim böyle olmasa her şeyi yaparım gibi görünüyor. Fakat kendini çok yoruyor. Çok yoruyor. Elinde bir ağırlık var. Belki onun için böyle çok uyarılan bir durum ama elinde bir ağırlık var bu erkeğin. Kaldıramayacağından fazla yükü var gibi görünüyor. Anahtar var. Fakat bu anahtar bir küpün içinde. Galiba böyle bir sırlar var. Bu anahtar çıktığı zaman o küpün içinden o sır da açığa çıkacak. Anahtar küpün içinde. Küpün içinde kalmış, saklanmış bir anahtar var bakın şurada. Bir sır da açığa çıkacak gibi eğer sakladığınız bir şeyler varsa. Tamamen olumsuz konuşan da birisi var sizin etrafınızda. Her şeyde olumsuz konuşuyor. Ne duyarsa duysun olumsuz konuşuyor. Her şeyin olumsuz bir tarafını bulabilen birisi var. Ona böyle yok şöyleydi böyleydi diye anlatıyorsunuz ama artık siz yorulmuşsunuz. Siz yorulmuşsunuz. Hayır o öyle değildi. Aslında öyle değil işte şöyle şöyle fakat siz yorulmuşsunuz. Haklı olarak yorulmuşsunuz bu negatif insanın yanında. Ördek sanki böyle yavrularını almış gidiyor. Bebek haberleriniz var, güzel müjdeleriniz var, para var. Evet, ördek büyük bereket, büyük kısmet ve çok güzel müjde demek, bebek demek ördek. Yavrularıyla da geliyorsa çok güzel kısmetleriniz var sizin. Siz böyle her şeyden ayrılarak uzaklaşmışsınız. Evet, her şeyden ayrılmışsınız. Belki iş yerinizi taşıyorsunuz, belki evinizi taşıyorsunuz, uzaklaşmışsınız. Ama şöyle bir ufka baktığınızda ufkunuz açık. Güzel kazançlar var. Mis gibi de kazançlar var. Şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, tabakta da bereket var. Bolluk, bereket var tabağınızda. Kafanız çok karışık.
Ama siz her şeyi yoluna koyabilecek gibisiniz. Kafanız ne kadar karışık olursa olsun. Çünkü o kadar çok şey halletmeye çalışıyorsunuz ki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şuradaki tavuğu görüyor musunuz? Bakın şurada başı, şöyle kuyruğu, şuradaki tavuğu görüyor musunuz? Aman ne güzel bir tavuk. Bu tavuğu kesmezseniz eğer her gün size altın yumurtlayabilir. Evet, her gün altın yumurtlayan bir tavuğunuz, bereketli bir kısmetiniz var. Güzel paralar gelecek bir yerden. Siz birisinin sıkıntısını kapatmışsınız. Birisinin sıkıntısının şimdilik üzerine örtmüşsünüz, sakinleştirmişsiniz. O bir dahaki sefere patlayana kadar şimdilik onu sakinleştirmişsiniz. Biriyle uğraşmışsınız siz. Yani şöyle iyi yönde uğraşmışsınız. Yardımcı olacak şekilde uğraşmışsınız siz. Sizin böyle dağlık bir yerde gitmek istediğiniz bir yer var. Dağlık, tepelik, böyle Karadeniz gibi bir yer var gitmek istediğiniz. Orada bir yükseğe sanki bir dilek dilemek için çıkacaksınız. Ya da yani ben böyle Karadeniz dedim ama belki de başka bir yer. Yüksek bir yere dilek dilemek için çıkacaksınız. Belki bir türbe ziyareti yapacaksınız. Belki kutsal topraklara gideceksiniz ama hayır değil. Kutsal topraklar değil. Bir türbe ziyareti gibi öyle bir şey yapacaksınız. İstediğiniz şeyler var ama istediğiniz şeylerin içinde bir bebek değil istediğiniz. Bebek değil. Huzur ve barışmak gibi bir şey istiyorsunuz siz. Bir barışmak, bir küslüğün bitişi gibi bir şey istiyorsunuz. Ve huzur istiyorsunuz. Öyle şeyler diliyorsunuz. Tabii ne yapıyoruz? Türbede yatandan ya da yattığını zannettiğimizden değil, onun bir Allah dostu olduğunu kabul ederek onun yüzü suyu hürmetine istiyoruz Allah'tan. Biz ne istersek Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Belki de orada o huzura geldiğimizde, o türbeye geldiğimizde belki de dualarımızı daha böyle bilinçli yaparız gibi oraya gitmiş oluruz. Evet, daha bilinçli gitmiş oluruz. Hatta giderken de eğer yolcuysanız Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Gani, Ya Muni esmalarını böyle zikrederseniz yolda kısmetiniz çoğalır. İnanın kısmetiniz çoğalır. Böyle parasal zenginliğiniz artar, huzurunuz artar. Denenmiş. <laughs> Her şey Allah'tan. Her şey Allah'tan. Duanın enerjisine biz çok inanıyoruz. Dua bir enerjidir. Sonradan olumlamalar işte öyleydi de böyleydi de oldu ama duanın enerjisine çok inanıyorum. Ben inanıyorum en azından.
Birisinin sıkıntısını kapatmışsınız dedim ya, şimdilik onu sakinleştirmişsiniz. Belki işte bir sıkıntısı vardı, bir durdurmuşsunuz onu, belki rahatlatmışsınız. Şimdilik o patlayana kadar. İki kişi kafa kafaya vermiş fakat böyle nasıl kavga ediyorlar gibi. Yani kavga ediyorlar ama bunlar birbirini sevmeyen insanlar değil. Belki de böyle şakadan güreşiyorlardır. Kavga da değil, bu güreş gibi bir şey. Bir ağaç, kocaman bir ağaç, kocaman köklü bir ağaç. Fakat bu köklü ağacın sadece iki kişisi kalmış. Bu kadar köklü bir ağacın iki kişisi kalmış. Onun da biri bir tarafta, biri bir tarafta. Bence bunların bir araya gelmeleri gerekiyor. Yani belki kafaları ayrı ayrı yerde, belki yetişkin ebeveyn olarak köklü kalın bir ağaç, kalın bir ağaç. Birinin kafası bu tarafta, birisi bu tarafta. Belki de işte artık bunların bir araya gelip sarılmaları, kucaklaşmaları gerekiyor. Küslükten hiçbir şey olmaz. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa, neyse onu bize göstersin. Biz merak ediyoruz. Daha güzelini bize göstersin. Sizleri seviyorum. Borçlarınız varsa ödeyebilin. Hastalıklarınız varsa iyileşin. Daha güzeli, daha güzeli sizlerin, bizlerin olsun.